Merhabalar, ben Elif. Işık Üniversitesi İktisat Bölümü iki bin on dokuz mezunuyum. Şu an Yeşilyurt Enerji firmasında ticaret departmanında görev alıyorum. Burada bizler gün öncesi, gün içi dengeleme ve yan hizmetler piyasalarında santral planlaması ve enerji ticareti gerçekleştiriyoruz. Fakültede eğitim aldığım süreç boyunca akademisyenlerimizin ilgisiyle başarılı olabileceğim alanlara yönlendirildim ve kendimi geliştirmek istediğim her konuda bana destek oldular. Aynı zamanda bizleri akademik ve kariyer hayatımıza katkı sağlayabilecek birçok fırsatla da bir araya getirdiler. Işık Üniversitesi'nin öğrencilerin ilgi alanlarını iktisatla bir araya getirerek farklı perspektifler oluşturduklarını ve iktisadın aslında uygulamalı alanlarının ne kadar geniş olduğunu öğrencilere çok rahat ifade edebildiğini düşünüyorum. Bana da doygun bir ekonometri ve istatistik bilgisi sağlayarak aslında veriye dayalı analitik düşünebilmeyi ve fırsatları yakalama konusunda büyük katkılar sağladıklarını söyleyebilirim. Işık Üniversitesi'nde okumak isteyen, iktisat bölümünü tercih edecek adaylarımıza, öğrencilerimize tavsiyem okulumuzun seçmeli derslerini kesinlikle kendi kariyer hedefleri ve ilgi alanlarına yönelik tercih etmeleri olacaktır. Müfredatımız ve akademisyenlerimiz yeri geldiğinde sizlere uygulamalı eğitimler sunarak, yeri geldiğinde de akademik hayatınıza katkılar sağlayacak, sizin kendinizi geliştirmenize imkan sağlayacak farklı projeler sunarak sizlere yardımcı olacaklardır. Herkese iyi bir tercih dönemi dilerim. Başarılar.